400 liraya düştü, baktım tırmanmaya başladı yukarı yukarı.
Ne?
Telefon. 446 lira dedim, bu telefon yükselecek daha alalım.
Abi
500 daha oradan geliyor.
şu an en gözde telefon iPhone. iPhone. iPhone'larda en kötüsü 800.
Yok gerek yok, iPhone bile elime daha çok telefon var. Hani
Ama iPhone bu değil de güzel telefon.
250-300 lira verdim mi normal kullanılacak bir telefon almak.
Yok yok. iPhone'u tutmaz abi.
Yine sen oldun ya, şimdi sen de gibi getirmişsin.
150 liraymış.
Benim yeğeni iPhone
140 liraymış. 150 lira.
Hı. Elmalı markası.
X neyse da yeni model 1250 lira.
Evet.
Oradan o paraya.
Ama oradan geleni burada tekrar gümrüğe kaydettirmek
Şeyde kırdırıyor.
Evet, kaydettiriyor. Şeyle geliyor ya. Pasaport var ya. Pasaportta bir tane.
1500 lira.
Ya, havalimanında.
Neyse
Kapanıyormuş ha.
veyahut da şu olabilir.
Hayır, kaçta mı? Yolda keresi ya.
Maç 9'a çeyrek kala bitecek de 9'da falan gelir şey yaparız. Kalmadı zaten, yarım saat kaldı.
Yarım saat yok ya.